Bakın şimdi burada Plat iki, Plat üç çerçevesi var ya. Gördüğünüz şu iki kişi çok leş oyuncular arkadaşlar. Plat iki, Plat üç olarak gördüğünüze bakmayın, hiç kanmayın yani. Bunlar bizim maskemiz yani bu çerçeve. beş Yuumi mi yapalım? Tamam yapalım abi beş Yuumi. Hatta şöyle bir şey yapalım. Full A D kasım Yuumi'ye. Düz vura vura kesmeye çalışayım adamları. Siz de bufflayın. Saldırı devam olur ya. Çok yıkıkça bir şey yapacağım ya. Fotoğraf koy dediğimde hayır dedin, şimdi koymuşsun. Onu şey için koydum ya. Map'i kapatmak için ghost diyorduk. Kaldırabilirim şu an. Millet yanlış anlıyor sonra. <laughs> Oğlum çok komik.
Sakin.
Çok komik. <laughs> Arkadaşlar bu arada lane'lere dağılalım.
Selam, hoş geldiniz.
Olmaz böyle şu an.
Sakin ol.
Şu an X, X P'de gerek kalacak. Sakinim kanka dur. Ben var ya yanlış yapıyoruz. Neyse adamları kanser edelim. Arkadaşlar beş ay sonra dört level oluruz. Vur vur vur. Dive'liyorum abi, canlayın. Niye dışarıda kaldı bu arkadaş?
You suck!
Oğlum.
<laughs> Can bile gitmiyor.
Çatır çutur vuruyoruz. Bak gelen kalkanlara bak. E e e kardeş sonra ne oldu? Öldü o. Ölmedi lan. Ama ben öleceğim en sonunda, dur. Canımız azaldı. Hem bir item alıp gelsem mükemmel olacak. <laughs> Ama hala günah pelerini diyor. Oğlum bir dur dur. Düz vura vura yok edeceğim adamları.
Devam et, devam et.
Öldüm. Ya uf. Ulti bassaydım keşke. Devam devam devam. Çıkma içimden abi, çıkma. Slowla slowla. Güzel. Bu kadar abi. Ebedi hayalet falan çekeyim. Çatır çutur böyle tek atacağım. Ejderi çaldıracağız gibi bir his var içimde niyeyse.
Nasıl bir kafadayız ya?
Bir anda basacaklar abi. Hazır olun. Ejder gidecek. Hazır mısınız?
Q spamlayın.
Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış. Atladı.
Dive atacak bunlar. E, ne oldu lan? Niye kaçıyorsunuz ha? E niye kaçıyorsunuz lan? Devam devam devam. Kovalayacağız bunları. Q. Kestik bunları hadi. Şu şu şu.
Canlar az. Atın Q biriniz bir atın. Of, o sıçra ne?
Aldım aldım. Benim acilen item almam lazım. Bak çok acil. Al. Al. dört yüz kritik atıyorum çocuğun kafasına. Sokayım tanka. Ne oluyor lan?
Jungle main olan birisi var.
<laughs> Benim içimde kaç kişi var? Ha, iki kişi varmış. Tamam al- alınır ya. Tamam aldım bunu.
Güzel. Şimdi bir hayalet statik falan da çekeyim arkadaşlar. O zaman çok sağlam olacağız.
Oo.
Üf bak bir tane kritik attım. Bir tane daha. Aa gitti ya ejder. Mevzu çıkacak şimdi burada. Aha. Aha. Aha hasara bak. Uf. Devam devam devam. Aldım. Tam bunu da kestim.
Çok güzel vuruyorsun be.
Öldü.
Ben de istiyorum.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Win bu arada oyun.
Oyun kesin win. Eğer bunu kaybedersen var ya, şu Taksim'de götünü açma muhabbetini tekrardan <laughs> yaşatırım sana.
<laughs> Bir tane daha vurayım. Öldü.
Can fulleniyor, çıldıracağım.
YouTube'a gider ya bu maç. Lan YouTube'luk bir saniye malzeme kalmayacak ya. Ben bitecek oyun. Oha! Taramalı tüfek.
İşte ondan bahsediyorum.
Bak hasara bak. Ben bir kanıtlamışta bitireyim, yok edeceğim. Ölüyorum lan. Aa! Arkadaşlar sahipsiz kaldım. Yok abi benim ölmemem lazım. Ben niye öldüm lan?
Ben bir tane vur vur. Ölmedi.
Aha, aha helal hadi. Aha. Koy bir tane. Hmm. Aa, bak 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 bak. Sen nasıl bir köpeksin? Q atın şuna. Lan oyun bitiyor. Yumiler dağıldı. Kardeşlik bozuldu. Hani kardeşlik? Saldırın aslanlarım. Tam da oyun bitiyor amına koyayım. Arkadaşlar hemen acil B atıyorum. Tapı puşluya puşluya gidiyoruz. Midimiz puşlasın. Tapı puşluya puşluya gidiyoruz. Sen niye... Bir kişiye o kadar gerek yoktu ya. Çok ulti harcamayalım da arkadaşlar. Gerek yok yani. Hani adamları zaten adamlar kaçarken bana E bastığınızda hareket hızı geliyor. Bir de Q falan tutturduğumuzda zaten slow yiyor. Kaçmıyor adamlar kolay kolay. Bizim kedimiz sahipsiz kaldı. Hemen kedimi almaya gidiyorum. Gel bakayım. Gel gel. Gelin kuzular. Gel gel gel. Ha. Şimdi red buff'ı alıp giriyorum abi bunlara. Hemen şurayı da al. Bak canları az. Q Q Q Q Q. Güzel güzel. Devam devam. Devam. Tamam öldü. Bizim yine oyun mu bitiyor? Doğan arkadaşlar tutar galiba diye umuyorum. Aa bu da öldü. beş yüz A D M oldu gerçi. Yumiler içime girince çok A D M artıyor. O yüzden adamlara böyle beş yüz altı yüz kritik atıyoruz arkadaşlar. Sağlam mı diyoruz?
Kanka iki tane, bir tane Doğan'ın şeye geldi. Bir, bir kişi fazla koydum. Sonra iki tane spatula geldi. Yine yapıp yine bir tane kişi koydum.
Arkadaşlar Baron'un ırzına geçiyorum. Bu arada güzel yapmışsın. Anladım, on tane derken taht, tahtada işte on tane euro.
Yani hı hı, yani dokuz level'dım. Aa, yani pardon yedi level'dım, dokuz kişiyle oynadım. Öyle düşün.
Evet, Baron'u da aldık. Bizim oyunumuz burada biter. Troll dedik ama çok sağlam olduk ya. Saldırın cici kedilerim. Seviyorum sizi. Gelin lan. Gelin lan. Aa adamet. Oo. Aa, gel hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Aa zınk. Aa üç yedi abi. Tam olarak üç yedi. Abi.
Bir iki. Çok kötüymüş lan.
Zınk. yedi yüz on dokuz kritik. Kesinlikle troll çarları normalden daha iyi oynuyorum.
Kaçamam kurtulamam.
Benim kedimi kesemezsin. Öldün. üçte üç. Yok mu bir pentam? Galiba yok arkadaşlar. G G.
Başını aldın kanka birazcık ama olsun.
Harbiden üç atıyoruz ya. Abi bunu da yaptık. Hay YouTube. Girin içime gidiyoruz.
Girmen lazım.
Herkesi bekliyorum şu an.
Mert abiye girmek onur verici.
Tövbe estağfurullah.
Tamam, mal gibi oynayacağım, dur.
Sen mal gibi at, adamları buraya çek. Çağla gir içimde kal.
Yani, yani normal oynayacak.
Bekle gelsinler gelsinler. Biraz daha yaklaşsınlar. Biraz daha. Biraz daha. Devam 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 devam. Vur vur vur. Lan oğlum Q'larınız niye boşa gitti?
Harbi Q neden boşa gitti?
Bir tane Q tutmadı.
Öldü ki.
Ölmedi ki.
Öldü ki.
Öldü, güzel. Gel şimdi, gel gel gel. Yarmaya devam. Bunu devam ediyoruz. Stun yesek de sıkıntı yok. Tamam, Q'la Q'la Q'la. At Q'yu, at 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 at.
Öldü amına koyayım.
Dur alacağım onu, bekle sakin. Aldım.
Aldım.
Güzel.
Çok güzel. Arada için, arada içinden çıkıp mana toplamak
Yok mu buna bir dive atışımız?
Bekle.
için adama vurayım.
Arkadaşlar dive'liyorum.
Girmiyorum.
Öldü.
Çok güzel.
Oo.
Ben Mert abinin içindeyim.
Girdim.
Yok yok, eksik kaldık. Luzlarız burayı.
Kaç Mert abi?
Luzladık zaten şu an. Bir kere dağılırsak hiçbir şey olmuyor arkadaşlar.
Kaç abi?
Manam yok. Basayım da mana gelsin.
Ah, slowla bunu, slowla slowla. Devam ediyorum buna.
Gir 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 gir.
Hadi. Ya tam havada öldü, güzel.
Ay.
Saldırı devam patladı. Şimdi buna buna. Bu Q at Q. Sadece Q atın abi, hiç çıkmayın.
Q yoktu o yüzden çıktım.
Tamam, eldi bu da.
Ultimiz var. beş ulti atalım mı?
Aa şimdi içime giremeyeceksiniz bak.
Ben içindeyim abi.
Dur gireceğim. Girdim.
Ben girdim abi sana.
Ben de girdim.
Şunu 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 slowla slowla. Tamam öldü o.
Tamam tamam.
Ben de girdim abi.
Gir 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 buna.
Canımı indirebilecek mi gerçekten?
Burada bir tane vuralım.
Aa öldü. Dur vuruyor, vuracağım bir tane.
Gel gel gel.
Öldü.
Öldüm.
Çok güzel.
<laughs> Sıkıntı yok.
Benim canım az. Sizin de manalar az olduğu için çok zorlamak istemiyorum.
Emin misin? Gireriz, ultim var, ultim var.
Manam yok. Manam manam.
Benim de sıfır manam var.
Diğer adam geldi ama.
Aynen.
Q'luk bile manam yok abi.
Ölürüz, ölürüz.
Oo.
Öldük abi, öldük.
Yok yok ölmeyiz, dur. Benim de var. Şimdi vuruyorum şuna.
Manam yok. Hiçbir şey yapamıyorum bu arada.
Tamam öldü bu ya. Güzel.
Çok güzel. Bir şey deneyeceğim ben buna.
Ben bir tane şey verdim. Bir tane şey kaldı sadece.
Bir tane vurayım lan. Tamam aldım onu. Şimdi çıkmanız lazım. Acil çıkın. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Aldık abi.
E basın yeter. İçimde kalın.
Aldık, aldık, aldık.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiçbir şey yapamaz. Bak bu gitti. Tek yedi. Dur şimdi.
Okey.
Alacağız. Alacağız.
Slowladım.
Slow'la. Tamam. Dur sal şimdi bana.
Benim de geldi.
Öldü.
Çok güzel.
Güzel. Şimdi mid'e dönüyoruz. bir, iki. Bir tane daha vurayım. üç. Ölmedi lan.
Ben verdim bir tane de.
Alırız alırız, E var.
Öldü o. Bu arada ölecek o.
Tamam onu.
Arkadaki gidiyor.
Can basın bana.
E geliyor. Tamam,
Heh.
Can fullendi.
E geliyor, gir.
Uf ben aynen. Çok iyi. Şu yedi.
Bak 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 tiplere bak.
Manam yok bu arada.
Tamam öldü o da.
Benim de yok. Dur.
Aa kritik yemedi. Can.
Benim de manam yok.
Son anda geldi benim.
Vallahi yok. Manam yok. Manam yok.
Mana bitti.
Tamamdır, manam gelecek. beş beş mana.
Benim de gelecek.
Bir, ver, bir tane verdim.
Hay sikeceğim stun'ınızı.
Dur dur.
Öldü.
Double yok.
Ah öldüm.
Geldim, ölmezsin.
Dive'liyoruz bunu.
Geldim.
Gir bana, gir bana.
Gidiyorum.
Burada nasır alıyordum, o yüzden çıktım.
Tamam güzel güzel güzel.
Rahat ol abi. O heal amaçlıydı.
Şimdi yarıyoruz burayı. Can can can. Aa!
Sıfır manayım abi ben şu an.
bir, iki, üç.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bir tane daha öldü. <laughs> Tipe bak.
Güzel, bunu da kestik. Ne yapıyor?
Bu ne yapıyor?
Bu neden?
Mert abi buradanlık mı alayım? Yoksa bir tane daha mı?
Ya bir kişi de buradanlık olsun yeter.
Ben aldım buradan.
Abi
Sen kimi kesiyorsun oğlum? Hayırdır lan? Bak şimdi tek yiyecek. Aha.
İki kişi eksiksiniz orada Mert abi.
O da öldü. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Bir şey yapamazlar.
ben de kaldı ama e, sorry kanka.
Öldü. Çok güzel ya. Yok mu bir elli kill falan gümbüz? bir, iki, üç.
Bir,
Harbi üç yedi. <laughs> Bak şu an bence girersek satarız gibi düşünüyorum. Çünkü dört K parayla ayaktayım. Ama kaşınıyor bu.
İlk defa aha kes.
Kaşınıyor bu. Oğlum şu an bile çok güçlüyüm. Bir atıp gelirsem oyun bitecek.
İçindeyken esnafım bu arada.
Can acil can. Bak acil can. Acil öleceğim.
Bastım bastım bastım.
Bastım abi.
Ah. Kötü oldu bir tık. Neyse beş K para var. Hiç sıkıntı değil. beş K para var. Şimdi içlerinden geçeceğiz gençler. bir, iki, iki, yedi.
Yok oldu.
yedi yüz kritik yedi. yedi yüz.
Q'lara öldü zaten ya.
Aynen adam şunları.
Bu da gitti.
O bende nasıl kaldı ya? Devam et.
Devam devam.
Dur korkuyorum.
Ne, ne devam?
Girilmiyor.
Ne
Sabır testi.
Na.
yaptı?
Öldü.
Oğlum kalkana bak.
Bir tane Bart geliyor bu arada abi.
<laughs>
Gelsin.
Gelsin. Aynı anda.
Oğlum tamam. E arkadaşlar hayat nasıl gidiyor? Ben elimi çektim klavyeden, mouse'dan takılıyoruz böyle. Aynen kanka çaldım. Şu bir. Şu iki. Dur dokunma. Şu üç. Diğerleri nerede?
Irmağa giderim.
Ha burada.
Bir.
Lobladım.
Yedi onu.
Hadi be. Ansur verdi. Neyse.
Ya ben bin A D yapacaktım.
Adamlar oynatmamışız. Harbi küfürlük ya. Bir hayal edinsene bir. Karşımızda beş tane YuuMi var amına koyayım. Ölmüyorlar. Paso heal. Elinize sağlık gençler. Güzeldi. Güzel de bir video oldu. Ee, böyle sıra dışı fikirleriniz varsa videoyu yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir beğeni atarsınız artık. O kadar uğraştık. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.